2016'dan beri kendi işletmelerimizi yönetiyoruz. Daha önce mağazacılık işleri falan yaptık. Ondan sonra kısa bir süre ara verip ondan sonra kafe işletme olayına girdik. Yeni açtığımız konsept içerisinde bölgede tekiz. Burada bir oyun konseptli bir mekan kurduk. Aynı zamanda diğer mekanımız da bölgede tek. O da giyim sektöründe tekrar devam ediyoruz.
Nasıl bir hizmet veriyorsunuz? İşletme hakkında biraz bilgi alabilir miyiz sizden?
İşletmemiz tamamen oyun konseptli. Her yaş grubuna uygun oyunlarımız var. Çocuk oyun alanlarımız da var. Aynı zamanda yetişkinler için okey, bilardo, PlayStation ve bütün kutu oyunlarımız var. Zaten Taş Kağıt Makas Kafe, Board Game Cafe olarak hizmet veriyor.
Mehmet Bey, çok teşekkür ediyoruz. Başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim. Siz de tekrardan hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok sağ olun.